Habertürk'ten herkese selamlar. Sinemanın en iyilerinde müzikallerle devam ediyoruz. Bir beş müzikal konuşmuştuk. Bugün beş müzikal daha konuşacağız. yirmi birinci yüzyılın en iyi müzikallerini konuşuyoruz.
Evet.
beşinci sırada böyle bana doksanlarda izlediğim Commitments vardı. Alan Parker'ın böyle biraz İrlanda hmm. soul müzik, biraz oradan şey yaptım. Ama Sing Street, Sing Street'i şundan seviyorum Mehmet. Ben müzik zevkini seksenlerde edinmiş bir insanım. <laughs> seksenleri bana hatırlattığı için.
Evet, Commitments çok doğru aslında. Yani akraba filmler. Hı. Yani İrlanda'da geçiyor, Dublin'de geçiyor, her anlamda akraba filmler. Şimdi Dreamgirls'te bir önceki videoda söylediğimiz bir şey vardı ya, değişim işte. Hı hı. Sing Street tam da işte yeni müzikal aslında. Yani tam da bugünün müzikali, iki binli yılların müzikali. Burada bir gencin hikayesi ya. Bir lisede lise değiştiriyor. Lise değiştirdikten sonra yeni lisede adapte olmaya çalışırken bir kızı <laughs> tavlamak için müzik grubuna giriyor. Ondan sonraki hikaye gerçekçi de gider. Ailesinde ciddi sorunlar var. Annesi, anne baba boşanma süreci, hayaller var. Mesela ikisi de Londra'ya gidip yaşamak istiyorlar. Yani oradan kurtulmak istiyorlar. Başka bir şehre gitmek istiyorlar. Her şeyi geride bırakmak istiyorlar. Ve klasik müzikalin iyimser olma ihtiyacı, mutlu olma ihtiyacı var ama gerçekçi bir şekilde ilerliyor her şey. Hayalci değil çok fazla.
İşte bizim gençliğimiz buram buram seksenler kokuyor. The Cure var, Duran Duran var, Genesis var. Daha ne olsun?
Ve grubun kendi şarkıları da var aynı zamanda.
Evet, onlar da var.
Evet.
Kaçmaz Sing Street iki bin on altı. Çok da yeni bir film.
Evet.
Dördüncü sırada e, bir ikilimiz var. Sayın Tim Burton'la Johnny Depp, Sweeney Todd, Fleet Sokağı.
Ya bunun çok aslında çok geçmişe giden bir hikayesi var. bin sekiz yüz kırk altıda Penny Dreadful derler İngilizler. Yani ucuz seri, haftalık bir seri çıkar. Orada da böyle cinayet hikayeleri yayınlanır. Bu ta orada yayınlanmış bir hikaye. Daha sonra tiyatroya da gelmiş. Stephen Sondheim bunu almış, tiyatroya getirmiş. Tim Burton bunu sinemalaştırıyor ve çok başarılı <laughs> bence. Ee, şeyi çok aslında işte bir şeyi katil bir berberin hikayesini anlatır ama bir intikam hikayesidir o. Şeyi kanı, şiddeti biraz stilize bir şekilde kullanır. Yani çok gerçekçi gibi durmaz. Onu hissederiz, oradaki duyguyu. Gerçekçi olmadığını hissederiz. Ee, o hikayeyi çok iyi anlatır. Aynı zamanda Johnny Depp de oyunculuk şovu yapar.
Fleet Sokağı'nı böyle e, düşündüğümde iki şey aklıma geliyor Mehmet. Bir, Alan Rickman. Gerçekten çok seviyorum. Orada da iyi bir kötü adam oynuyordu. İki, Johnny Depp'in saçındaki beyaz bende de var. <laughs> Bir de onu hatırlıyorum.
Fleet Sokağı'nı, bu konuyu burada kapatayım, saç konusunu. <laughs> Mehmet, Kırmızı Değirmen.
Evet, o, o da işte jukebox musical dediğimiz bir tür var. Bu ne? O film için özel olarak yapılmıyor. Yani şarkılar bestelenmiyor. Sen hazır, klasik, popüler şarkıları gidiyorsun. Onların yeni yorumlarını yapıyorsun. Yani coverlarını yapıyorsun. Kırmızı Değirmen bunun tipik bir örneği. Bir kere burada Baz Luhrmann La Bohème operasından esinleniyor. Kesinlikle esinleniyor. İkinci esinlendiği noktada Bollywood, yani Hint müzikalleri. Oranın canlılığı, oranın müthiş şeyi, o enerjisi, eğlencesi, rengarenk atmosferi. Ama bunu alırken bir melodram için kullanıyor ve final bayağı melodram, hüzünlü biter biliyorsun. Ve geçtiği dönem işte yüzyıl başı, Bohem dönem, bir İngiliz Fransa'ya gelmiş. Ama kullandığı şarkıların hepsi daha ileriki dönemlerden gelen şarkılar.
Bize çok yakın.
Evet, o karmaşa da çok işe yarıyor. Bir mesafe alıyoruz ama film bence hem duygu olarak hem de sinema olarak çok iyi.
Moulin Rouge, bu Kırmızı Değirmen'le ilgili şeyim şu Mehmet. E, aslında e, konuya baktığımızda bizim bir Yeşilçam filmi gibi. Yani çok e, basit, çok e, derinliği olmayan bir konu. Fakat onu o kadar görkemli anlatıyor ki hani büyülenmemek elde değil. Yani takılmıyorsun bile birçok klişeye. Bir de Elton John'un en sevdiğim şarkısı Your Song çalıyor zaten filmde. O bile yeter.
Ewan McGregor çok güzel söylüyor.
Ve şimdi böyle e, yıllarca e, West End'de olsun, e, Amerika'da Broadway'de olsun oynanmış sağlam bir müzikal var, Chicago.
Evet, Chicago Oscar'lı biliyorsun. Hı hı. Ee, şimdi aslında bin dokuz yüz yetmiş beş yılındaki bir sahne müzikali bu. Ama daha kökeni ise bin dokuz yüz yirmi altı yılında yazılmış bir oyun. Hı hı. Şimdi bin dokuz yüz yirmi altı yılında yazılmış oyun hem bin dokuz yüz yetmiş beşe uyum <laughs> sağlıyor hem de iki bin, iki bin birde, iki bin ikide çekilen bir filme uyum sağlıyor. Çünkü medyanın, hakikaten medya bin dokuz yüz yirmi altıda var. Medya ile birlikte gelen şöhret o yıllarda da var. Burada iki kadın var. Yani bir şekilde hapishanede, cezaevinde buluşuyorlar ve ikisi de kurtarmaya çalışıyorlar. Erkeklerle ilgili sorunları var. Ve bunu medya üzerinden kurtulmaya çalışıyorlar. Ee, hikaye sağlam. Yani hikayenin kendisi sağlam. Anlatması bayağı da alt metinleriyle, her şeyle gayet güzel işliyor. İki kadın hikayesi. Ama bu son derece biçimci, çok güzel bir müzikale neden oluyor. Rob Marshall'ın son derece biçimci bir film. Biraz etkisine baktığında da Cabaret'de, Cabaret'yi hatırlarsın, hı hı. Bob Fosse. E, klasik müzikallerde onları da yaparız mutlaka. İşte o Bob Fosse'un tarzıyla çok biçimci, stilize bir müzikale imza atıyor Marshall ve çok iyi bir film bence.
Çok iyi film olduğunu şöyle söyleyeyim. Yani müzikaller ki Hollywood'un e, sık sık başvurduğu, çok sevdiği bir tür olmasına rağmen e, bin dokuz yüz altmış sekizde Oliver'dan sonra ilk Oscar alan, e, en iyi film Oscar'ı alan müzikal olmuş. Özellikle Catherine Zeta-Jones da herhalde unutulmaz. Orada Oscar'ı da var. E, Kaçıranlar izlesinler deyip bizim sevdiğimiz en iyi kaybeden diyeyim ben. Yani <laughs> üzülüyorum hala biraz bir parça. Moonlight'cılara da bir şey demiyorum ama La La Land.
Evet, Aşıklar Şehri. Ya bu Damien Chazelle çok iyi bir yönetmen. E, belli ki müzikali de zaten müziği çok seviyor. İlk filminden de belliydi. Ve müzikale bir yorum getiriyor burada. Yani bildiğimiz o eski yani Hollywood'un Technicolor, sinemaskop müzikalleri vardır. Zaten film öyle bir sahneyle başlar. Oradaki duyguyu aynen alıyor Kadir. Yani hiç bozmuyor. Birden karakterler şarkı söylemeye başlıyorlar aynen. Eski müzikalde olduğu gibi. Bunu çalıştırıyor bu fikri. Yani seyircinin artık sevmediği bu fikri tıkır tıkır çalıştırıyor. Şunu yapıyor. O şarkılar hayal dünyasına, onların bütün işte gelecekteki hayallerini, geçmişteki sıkıntıların hepsini anlatan, yansıtan, kendi iç dünyalarını yansıtan şarkılara dönüşüyor. Ve bunu anlatırken aynı zamanda geçmişin sinema kültürüne bir şey yapıyor, gönderme yapıyor. Bir de caz kulüplerine. İkisini birleştiriyor. Caz aşkıyla sinema aşkını hepsini birleştiren bir film aslında.
Daha çok yeni bir film olmasına rağmen işte Mia'nın sarı kıyafeti, Sebastian'ın o e, gömlek, kravat şeyleri artık böyle grafitilerde falan sadece silüet olarak bile görsek La La Land olduğunu hatırlıyoruz. Bence La La Land'in finali hani şimdi düşününce bile böyle gözlerinden bir pıt düşecek, hani Mia ile Sebastian'ın göz göze geldikleri ve hani olacaklar, olmayacaklar, neler kaybettiler, neler olabilirdi, olamazdı. Ben e, çok seviyorum La La Land'i. Çok çok iyi bir film olduğunu düşünüyorum. Keşke o alsaydı Oscar'ı diyorum ama <laughs> ne yapalım? <laughs> Warren Beatty abimiz <laughs> onun da gönlünden o geçiyordu herhalde.
Evet.
Yanlış söyledi o akşam.
Müzikali gerçekçi bir şekilde bitiriyor değil mi? Gerçekçi bir finalle bitiriyor.
Çok, çok. Mehmet çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.